Adem, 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 beş yüz Adem, beş yüz Adem, beş yüz Adem, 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 beş yüz Adem.
Geç gelinin kapıyı aç.
İbo, İbo, İbo inmeyin, inmeyin. İnme, inme. Dur Harun. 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 Bak İbo. Bak iki tane seçenek var. Bir, ilahi alırız. İki, konsept alırız. Abla nerede? Tamam. Tamam. Tamam mı? Anonsu bekleyin. Anonsu yapmadan gelin. Adem gelsin. Tamam.
Adem.
Sen git Adem abi.
Adem.
Adem. Gireceğiz ha. Bir dakika oğlum. Harun tamam dur Harun. Tamam ben.
Ha, geçmeyecek.
Gerçi gerçi bunlar gerçi ya.
Ne çoktan şey varmış, herkes kapı kapatıyor sana da. Hocam, hocam.
Ozan hoş geldiniz. Hep onun yüzünden. Öğretiyor. Ortak mı çalışıyor?
Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sevgili kardeşimiz İbrahim ve sevgili Nagihan kardeşimizin düğün merasiminde sizlerle olacağız. Sayın hocamız da bizlerle olacak. Masal Doruk olarak biz de sizlerleyiz. Tüm İğdir halkı ve uzaktan yakından gelen misafirlerimiz de sizlerle olacak. Evet, şu an azınlıktayız. Bir alkış alabilir miyiz çiftlere? Onları içeriye alalım. Ondan sonra hocama bırakacağım.
Onlar